Onlarca farklı karaktere hayat verdi, opera kariyerine birçok prestijli ödül sığdırdı. Suat Arıkan, 41 sene önce başlayan opera serüvenini Kadıköy Belediyesi Süreyya Operası sahnesinde gerçekleşecek olan Mançalı Adam müzikali ile sonlandırdı.
Ve sıfır hatayla sahne ve müzik olarak Tosca'nın Angelotti rolü ile o görevimi tamamladım. Ondan sonra da bana büyük roller gelmeye başladı. Ve 1981'den beri de bas edebiyatının en önemli repertuarlarını yaptım. Onun yanında bariton edebiyatlarından da yaklaşık 6 tane çok önemli bir roller yaptım. Müzikallerde oynadım. Evita müzikalinde oynadım. Serdar Yalçın'ın Anlat Şehrazat'ında oynadım. Kiss Me Kate'de oynadım. İşte bir de bu La Mancha'da oynadım. Ve oynuyorum işte bu akşam da. Bu vedamı da bu Mançalı Adam Don Quixote'la veda edelim dedik. Ve çok da iyi oldu. Gençlerle birlikte oynuyoruz. Ve benim açımdan da duygusal bir veda olacak kuruma. Şimdi 29'unda zaten Atatürk Kültür Merkezi'nde Sinan Operası var. Orada Sultan Süleyman'ı, Kanuni Sultan Süleyman'ı oynuyorum.
Mitch Leigh tarafından bestelenen, Güngör Dilmen tarafından Türkçeleştirilen müzikalde Don Kişot rolüne Suat Arıkan, Murat Göksu, Sancho rolüne Çağrı Köktekin, Yücel Özeke, Onur Turan ve Aldonza rolüne ise Şebnem Ağrıdağ Kışlalı ve Hande Ürben hayat verdi.
Biz pandemiden önce temalarımızdan biri her sezonumuzun bir teması vardı. O temamız da Don Quixote'tu. Don Quixote teması üzerine yapılmış biliyorsunuz çok eser var. Resimler var, edebiyat var. Zaten kendisi Cervantes'in bir ilk roman dediğimiz ilk örneği roman türünün. Müzikte çok fazla Don Quixote teması işlenmiş. Müzikali var, operası var, balesi var, konser için parçaları var. Bütün bunları bir araya getirdik.
Sanatçının son temsili Süreyya Operası'nda büyük bir ilgiyle karşılandı.